Söyle bana, seni buraya kim kilitledi?
Hanımefendi, yakındaki bir köyde yaşıyoruz. Bir gösteri yapacaktık. Seni buraya kim kilitledi? Buraya nasıl geldin sen? Al hadi biraz su iç. Şimdi söyle bize, seni buraya kim hapsetti? Buraya nasıl geldin?
Bir şeytan yaptı.
Bekle de gör. Ona bu yaptıklarını ödetmeyi bilirim ben.
Ah! Ha! Ah! Ha! Ah! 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 Ha! Ha! Ah! Ha! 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 Ah! Ah! Ha! Ha! Ah! Ha! Ha! Ah! Ha! Ha! Ah! Ha!
Ah, aman tanrım, bu adama ne olmuş?
Ah!
Gidelim.
Ha! Ha! Ah!
Canavar!
Anne!
Ve şimdi patlama zamanı. Bir, iki, üç, bom.
Ah! Ha! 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 Ha!
Mayura! Mayura!
Bu soruyu yıllardır duyuyorum. Bir erkek acı yaşar mı, yaşamaz mı? Peki ya bir kadının yaşadığı acılar? Bir kadın çığlık atabilir, ağlayabilir, mücadele edebilir ama kimse onu umursamaz. Kadınlar da acıyı hisseder Omkar. Çok fazla acıyı. Sen de bana çok acı yaşattın. Beni sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel olarak da incittin. Bugün birkaç bal arısı seni soktu ve yüzün şişti. Şu anda çok canın yanıyor ama ilaçların iki üç gün içinde ağrıyı keseceğini çok iyi biliyorsun sen. Ama senin bana verdiğin acı Omkar asla geçmeyecek. Şimdi neler yaşadığımı hayal edebiliyor musun? Söyle bana. Bugün bir kadın senin yaralı yüzünü görmek istemedi ve bu seni çok kızdırdı.
Peki benim yüzüm ne olacak hiç düşündün mü? İnadın ve hırsınla sonsuza kadar yaraladığın yüzüm ne olacak söyle. Yaparken bunları düşündün mü? Şimdi kendi zehrini tat.
Aman tanrım. Ne gördüm ben öyle?
Küçük bir çocuk benim yüzümü görünce çok korkmuştu.
Canavar!
Anne!
Sen beni mahvettikten sonra yüzümü ailemin gözlerinden nasıl gördüğümü bir düşünsene. Beni gördükleri zaman ne kadar üzülmüşlerdi. Benim için ettikleri duaları duyduğum zaman neler hissettim biliyor musun? Arıların sokması canını yaktı ama yüzümdeki yara bana neler yaptı bir hayal et. Bana yaşattığın acıları bir düşün Omkar. Evet, düşün onları. Yüzünü fular ya da şalla kapatamayacağın için sana bir maske yaptım. Yüzünü arkasına sakla. Benim gibi olup yirmi dört saat bu hayatı yaşamayı bir dene bakalım. Benim çektiğim acıyı ve azabı sen de çek bakalım Omkar. Bana ne hissettirdiğini gör. Senin acıların yarın azalacak ama azalmasa bile bu ilaç hepsini halleder. Aslında bana yaptıklarından sonra seni zehirlemem gerekirdi ama işte buradayım ve sana ilaç veriyorum. Yardım etmezdim. Ama insanlığım beni sana yardım etmeye zorladı. Bir söz vardır. Bir akrebin hayatını kurtarmak için ne kadar uğraşırsan uğraş sonunda seni sokar. Çünkü onun doğası böyledir. Çünkü başka bir şey bilmez. Biz de böyleyiz Omkar. Doğamız arasındaki fark bu. Ama sen haklıydın. Kötü şeyler iyi bir insana asla yakışmaz demiştin. Belki de o yüzden bu iyi kalbim benim zayıf noktam oluyor hep. Artık gerisi senin bileceğin iş. İster ilaçlarıma güvenirsin, istersen seni zehirlediğimi düşünürsün. Tercih senin Omkar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.